Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak her zaman olduğu gibi benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bir günde yağmur gibi para yağdıran dua. Gün içinde arkadaşlar para getiren dua edilmeden önce mutlaka gusül abdesti almanızı tavsiye ediyoruz. Zira temizlik imandan gelir. Saf biçimde Allah'ın huzuruna çıkmanız kalben bağlanmanıza yardımcı olacaktır. Abdest alın arkadaşlar. Duayı okumadan önce niyet ederek 2 rekat nafile namaz kılın. Sonra arkadaşlar yeniden niyetinizi içten edin arkadaşlar. Verilen duaları üçer kez okuyun. 3 Fatiha, 3 İhlas. Aşağıdaki duayı da 3 defa okuyunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duamız şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya ganiyu ya hamidu ya mübdi'u ya muidu ya rahimu ya vedud eynini bi halalike an haramike ve bi fadlike amma sıvak. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ey Gani, Hamid, Mübdi, Muid, Rahman ve Vedud olan Allah'ım, beni helal ettiklerine iktifa ettir. Haramlarına düşürme. Fadlınla ihsan ederek beni senden başkasına muhtaç etme anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.